İstanbul Havalimanı ve Türk Hava Yolları bir kez daha dünyanın en iyileri arasına girdi. New York merkezli seyahat dergisi Condé Nast Traveler'ın 38. yıllık okur seçimi ödülleri anketinde 757.109 oy kullanıldı. İGA İstanbul Havalimanı 2024'te olduğu gibi bu yılda zirvede yer aldı. Singapur Changi Havalimanı'nın ikinciliği elde ettiği listede Doha Hamad üçüncü oldu. Türk Hava Yolları ise dünyanın en iyi hava yolları listesinde dördüncü sırayı aldı. Listede zirveyi Singapore Airlines alırken Qatar Airways ikinci, Emirates ise üçüncü oldu. Çin, pilotsuz hizmet veren ve yolcu taşımacılığında kullanılacak hava taksi ürünlerinde uzun menzilli versiyon üretimle yeni aşamaya geçti. Çinli hava taksi üreticisi EHang, hava operatörü sertifikası alan EH216S'nin ardından uzun menzilli eVTOL uçağı VT-35'i tanıttı. VT-35 şehir içi, deniz üstü ve dağlık rotalar için tasarlandı. Daha uzun menzilli bölgesel operasyonlarda kullanılacak. Pilotsuz olarak hizmet verecek olan VT-35, 8 adet havalanma ve 1 adet itme pervaneye sahip. Elektrikli hava taksinin uzunluğu 8 metre 26 santimetre, kanat açıklığı 8 metre 16 santimetre. Çinli hava taksi saatte 216 kilometre hızla 200 kilometre menzile uçabilecek. 60 dakika havada kalabilecek olan VT-35 200 kilogram faydalı yük taşıyabilecek.